İçinizde şu huzurda, hazırda bulunan, huzurda bulunan siz kardeşlerime sesleniyorum. İçinizde şeriat kelimesinin aynı şekilde, orijinal bir şekilde Kur'an-ı Kerim'in hangi suresinin hangi ayetinde geçtiğini bilmeyen kardeşimiz varsa o vallahi cahildir. Kusura bakmayın. Kur'an'ın hangi suresinde, hangi numaralı ayetinde geçtiğini bilmiyorsa içimizde bizi dinleyen kardeşlerime hitaben söylüyorum, o kişi cahildir. En azından cahildir. Profesör de olsa cahildir, mühendis de olsa cahildir, doktor da olsa cahildir. Allah'ın nizamının ismini Allah'ın kitabında hangi surede, hangi ayette, numarada olduğunu bilmiyorsan daha Müslümanlık iddiası nerede kalıyor? Eksiklerimiz var. Evvela Müslümanlar eksik. Müslümanlar noksan, Müslümanlar eksik, Müslümanlar hazır değil, Müslümanlar araştırmıyor, incelemiyor, okumuyor, takip etmiyor, tahkik etmiyor, tetkik etmiyor. Evvela bu davaya iman edenler eksik. Eksiklik buradan geliyor, eziklik buradan geliyor. Ve zalimler, İslam'ın düşmanları bizim bu eksikliğimizden vallahi cesaret alıyorlar. Saldırıyorlar. Niye? Kaynağına inmemiş Müslüman, kelimenin manasını, kelimenin yerini, kelimenin bu kavramın, bu mefhumun Kur'an'daki yerini bilmiyor. O halde kısaca bu kelimenin Kur'an'da hangi surede ve hangi ayette geçtiğini söyleyeyim ve dersimize ondan sonra devam edeyim. Kardeşler, derse başlarken okuduğum ayet-i kerime ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْأَمْرِ فَاتَّبِعْهَا وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. İşte ayet bu. İşte ayet-i kerime budur ve Kur'an'da mübarek bir surede ve belli bir numaralı ayette mahfuz tutulmuştur. Surenin adı aklınızda kalsın, Casiye suresi. Casiye. Üç heceli. Casiye suresi. Ayetin numarası da, bu şeriat kelimesinin aynen geçtiği ayetin numarası da 18.
Bunların bilinmesi lazım. Yani adam saldırıyor, kahrolsun şeriat diyor. Bunu söyleyen adama Müslüman mısın diye soruyorsun, Müslümanım diyor. Daha niye kahrolsun şeriat diyorsun? Efendim İslam başka, şeriat başka diyor. Görüyor musun yanlışlığı? Görüyor musunuz yanlışlığı, sapıklığı? İslam başka şey, şeriat başka şey diyen adam zır cahildir. Kur'an'ın cahilidir. İslam'ın cahilidir. Amentü'nün cahilidir. Evvela bu cehaleti yenmek lazım. İşte ayet-i kerimeyi açıklıyorum. Rabbimiz, Mevlamız, Rabbül Alemin olan Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: Sümme cealnâke ala şeriatin minel emri. Ey Habibim, Resulüm, Muhammed Mustafa'm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bizzat peygambere hitap ediyor. Cealnâke, oradaki ke harfi, kef harfi peygamberimizin zatına ve şahsınadır. Arapça belli. Sümme cealnâke ala şeriatin. Ey Habibim Resulüm, seni şeriat üzerinde memur olarak şeriatı tatbik edesin, insanlara tebliğ edesin, insanlara şeriatın hükümlerini tatbik edesin diye seni şeriatın memuru olarak yeryüzüne peygamber sıfatıyla gönderdik diyor. Fettebi'ha, o şeriata harfi harfine tabi ol. Demek ki mesele anlaşıldı. Şeriat kelimesi Kur'an'da var. Demek şeriat kelimesinin kaynağı siz söyleyin nedir? Kur'an'dır. Kur'an'ın sahibi de Allah'tır. Şeriat kelimesi Kur'an'da yerini almıştır. O halde bir kimse şeriata küfrederse vallahi Kur'an'a küfretmiş olur. Kur'an'da geçiyor. Bakın cehalet nereden kaynaklanıyor? Ey Resulüm diyor Cenab-ı Hak, seni şeriatın memuru, şeriatın tatbikatçısı olarak seni gönderdik diyor. Allahu Teala şeriat benim yolumdur, benim düzenimdir, benim dinimdir diyor. Allahu Teala şeriata sahip çıkıyor. Kendi nizamının adını şeriat koymuş.
Bunlar Kur'an'da var. Kur'an'da olmasa zaten biz de konuşmayacağız. Şura suresinin 13. ayetinde daha da açık bir mana ifade edilmiş. Şer'a leküm mined-dini diyor Kur'an. Cenab-ı Hak buyuruyor, şer'a, Allah şeriat yaptı. Leküm size mineddini, dini İslam'ı Allah şeriat yaptı. Şeriat İslam demek, İslam şeriat demektir diye Cenab-ı Hak Kur'an'da haber veriyor. Şer'a leküm mineddini, din şeriat olmuştur, şeriat din olmuştur. Kahrolsun şeriat diyen, vallahi kahrolsun İslam dini demek istiyor. Kur'an'a göre söylüyorum. Ben şeriatı kabul etmiyorum demek, ben Allah'ı kabul etmiyorum demektir. Mana budur. Bir toplum bu kadar cahil olursa, Kur'an'dan bu kadar kopuk olursa, Kur'an'dan bu kadar uzak olursa, o toplum aldatılır, o toplum yanıltılır, çarpıtılır, saptırılır, her şey olur o toplumda. Ve bir avuç hergelenin, bir avuç sapığın esiri, zebunu olur. Bir avuç televizyon kanalının 60 milyon mahkumu olur. Adam oradan saldırıyor. Doğru mu değil mi bilen yok. Falan profesör ne söylüyor bilen yok. Kullandığı kelimeyi ne manaya kullanıyor bilen yok. Millet sessiz, millet hissiz, millet suskun, millet durgun, millet bilgisiz, millet ilgisiz, millet alakasız. ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِّنَ الْاَمْرِ. Allahu Teala şeriatı kendi kitabında resmen kullanmıştır. İslam'ın adının bir tanesi de şeriattır. İslam hukukunun, yani Allah'ın koyduğu hukuk nizamının adı şeriattır. Bu kelimenin sahibi Allah'tır. Şeriat kelimesinin sahibi Allah'tır ve Allah'ın Resulüdür. Şeriata küfreden Hazreti Allah'a küfretmiştir. Böyle anlamak zorundayız. Mümin olduğumuza göre, Müslüman olduğumuza göre Kur'an'ın içinde yer alan bir kelimeye değil sataşmak, ona en ufak bir şekilde tarizde bulunmak insanı imandan mahrum eder.
Allahu Teala böyle cehaletlerden müminleri ve Müslümanları muhafaza buyursun. Çok büyük.